Bakın bizim bahçemizde portakal ağacı var. Tabii ki bu açıdan çok şanslıyız. Şimdi ben bu portakallardan toplayacağım ve kış çaylarım için portakal kurutacağım. Şimdi bahçemden topladığım portakalları kurutacağım. Güzelce yıkadım ve şimdi iyice kuruluyorum. Önemli olan burada bunları çok ince kesmek. Şimdi yağlı kağıt serdiğim tepsimin üzerine bu kestiklerimi şöyle yerleştiriyorum. Portakal kurutmayı geçen sene de yapmıştım. Kuruma süresi benim gibi güneşte kurutacaksanız bir hafta 10 gün kadar sürüyor. Ama siz evde kalorifer peteğinin üzerinde de rahatlıkla kurutabilirsiniz. Ayrıca daha çabuk kuruması için portakalları ters yüz yapıp çevirmeyi unutmayın. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.